Eski Ahit'te Mesih'e denk düşebilecek bir kişiye veya kavrama toplamda 39 defa gönderme yapılmıştı. Fakat Mesih fikri Eski Ahit'te kral anlamında kullanıldığı için bu 39 göndermenin de bizim bildiğimiz anlamıyla beklenen kurtarıcıyı işaret etmediği belliydi. Zira Mesih başlangıçta sadece Davut'un soyundan gelecek olan yeni bir önder olarak gösterilmişti. Kendisinde özel bir mucize veya doğaüstü bir kudret bulunmamaktaydı. Ama zamanla Yahudilerin siyasal durumlarında bir bozulma meydana gelince tarikatlar, mezhepler, gnostikler, gizem okulları ve yeni kaynak türleri meydana çıkınca Mesih de doğaüstü bir varlığa dönüştürülmüştü. Zira o dönemde basit bir insan kral bütün dünyaya diz çöktüremezdi. Bu yüzden de Mesih beklentisi iyice artmış ve Mesih hakkındaki ayrıntılar da yalnızca Davut'un soyundan gelmesi yetmeyeceğinden bir takım tanrısal öğelerle donatılmıştı.